Efendim, hanımefendi, lütfen.
Hayır, istemiyorum.
Lütfen hanımefendi. Ama çok ucuz hanımefendi. Bir tanesi 5 rupi.
İstemiyorum dedim ya.
Tamam. Al. Al.
İchcha, sen iyi misin?
İchcha, iyi misin sen?
Evet. Ama çantamı yola düşürdüm. Çiçeklerin de hepsi gitti. Ben 5000 rupiyi nasıl kazanacağım şimdi?
İşte buyur, çantanı getirdim İchcha.
Hadi İchcha, hadi gel bakalım. Geç olmadan gitsek çok iyi olacak.
<laughs> Bugün ne kadar güzel eğlendik.
<laughs> Evet, güzeldi. Hadi ne kadar para topladığımıza bakalım.
Evet, bakalım bugün ne kadar kazanmışız.
150 rupi. İchcha, bugün tam 150 rupi kazanmışız. Yani bu kadar kazanmamız yarım günümüzü aldı.
150 rupi, yani 100 kağıt paranın üstüne 50 kağıt para.
İchcha, yarın bundan daha fazlasını kazanacağız. Hatta iki katını kazanalım.
Tapu, para kazanmak için ortaya attığım fikir gerçekten iyiydi.
Tapasya.
Şşt, biri geliyor.
Tapasya canım.
Anne?
Tatlım, ne zaman geldin? Fransızca dersinden hiç bahsetmiyorsun. Kaç çocuk geliyor? Hiçbirini bilmiyorum.
Anne, Fransızca dersini gerçekten çok sevdim. Her gün o derse katılmak istiyorum.
Aferin. Sen bu elbiseyi nasıl böyle kirlettin? Ne yaptın böyle?
Anneciğim, biz bahçıvanın yanından geçiyorduk. Bahçıvan da o sırada bahçeyi suluyormuş. Bizi fark edemeyince yanlışlıkla tüm suyu benim üstüme sıçrattı anneciğim.
Tamamdır. Şimdi git ve üstünü değiştir, yüzünü de yıka. Tamam mı? Bak, bu kadar erken gelmene rağmen çok yorgun görünüyorsun. Hadi git. Tamam mı? Hadi bakalım.
Nerede bu parti?
Şu şehir merkezinde var ya, oradaki işte.
Peki.
Efendim, Sunil yok. Karısı hastalanmış, onu apar topar hastaneye götürmüş ve diğer şoför de izinli efendim.
Tamam, sen git.
Peki.
Ben taksi çağırırım. Merak etme. Hı?
Taksi çağırmaya ne gerek var? Evde araba var ya. Jogi araba kullanmayı bilmiyor muydu?
Teyze, o araba kullanmayı sevmez ki.
Ne diyorsun Divya? Sarampur'da Jogi araba kullanıyordu. Hatırlıyor musun? Bir keresinde Benaras'a giderken arabayı da o kullanıyordu.
Evet teyze, o zaman kullanıyordu. Ama şimdi Mumbai'nin yollarında şoför olmadan araba kullanmak çok zor. <laughs> Zaten bunca yıldır o araba kullanmıyor ki.
Ama kullanmayı unutmamıştır. Sonuçta okuldan mezun olduktan sonra insan okuma yazmayı unutmaz, değil mi?
Evet enişteciğim. Şoförünüz hazır. Ben sizi götürürüm. Öyle değil mi enişte? Ne diyorsun?
Hadi.
Seninle sonra konuşacağım. Sana arabada olduğunu söyledim. Görüşürüz. Sana gelince Puşkar, seninle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Son günlerde masraflarımız bir hayli arttı. Bazen bu yanlış kararların, bazen de gereksiz harcamalarından şirket zarar ediyor.
Bunu yapan sadece ben değilim enişteciğim. Davanın hallolması için sen de mahkemelere rüşvet veriyorsun.
Bu işler böyle yürüyor Puşkar.
Dikkat et! Ne yapıyorsun? Kafan nerede senin? Senin yüzünden kaza yapabilirdik. Ve adam ölebilirdi. Biraz daha dikkatli olsana.
Bir şey yok enişteciğim. Merak etme, sorun yok. Yaya bir adam kendini yolun ortasına atarsa kim ne yapabilir ki? Birden önümüze çıktı. Sen de arabayı dikkatli sür. Bir yere yetişmeye çalışmıyoruz, tamam mı? Dinle enişteciğim. Sen hala o kazayı aklından atamıyorsun değil mi? O kaza senin aklına kazınmış. Şimdiye kadar onu unutman gerekiyordu. O sadece unutmamız gereken bir kazaydı. Artık geçmişinle bir ilişkimiz yok. Sen ailen için yapman gereken şeyleri yaptın. Ben o konuyu kafamdan silmek için elimden gelenin en iyisini yaptım. Şimdi rahatla. Sen hiç merak etme. Rahatla. Çok şükür bu olayı hala unutamıyorsun enişteciğim. Ben şu an çok huzurluyum. Çok çok huzurluyum. <laughs> Huzurluyum.
Enişteciğim, o sadece unutmamız gereken bir kazaydı. Ailen için ne yaparsan yap, geçmişini unutamazsan geleceğine odaklanamazsın. Bunu unutma, tamam mı?
Eğer Tapu'nun doğum gününe zamanında yetişmezsek Divya artık nasıl kızar bilmiyorum.
<laughs> Yetişiriz, sen hiç merak etme, tamam mı enişteciğim?
Bu arada almamız gereken her şeyi aldık. Unuttuğumuz hiçbir şey yok değil mi?
Şu an yapmamız gereken tek şey biraz hızlanmak. Yol tamamen boş, baksana.
Ha? <laughs> Bugün gerçekten de çok mutluyum.
Enişte!
Oh!
Enişte, gidip kontrol edeceğim. Olamaz sanırım. O ölmüş, ölmüş.
Hayır. Hayır. Yapamayacağım. Hayır. Geçmişim peşimi bırakmayacak.
Enişteciğim, o sadece unutmamız gereken bir kazaydı. Ailen için ne yaparsan yap, geçmişini unutmazsan geleceğine odaklanamazsın. Bunu sakın unutma.
Baba.
Baba, gördün mü? Bak sana ne getirdim. Baba, söylesene, yaptığım resmi beğendin mi?
Ha, çok güzel.
Hı? Baba, bu benim, bu sensin, bu annem ve bu da Ichcha.
Ichcha mı? Çok güzel olmuş kızım. Ama biraz daha boyaman gerekiyor.
<laughs>
Bu da uçurtma mı yoksa?
Hı hı. Baba, baksana, uçurtma nasıl da yukarıdan uçuyor.
Bu uçurtma bulutlara değiyor. Bu resim çok güzel olmuş kızım. Bundan sonra benim odamda dursun. Hı?
Baba, biliyor musun ona ne isim verdim? Tapu'nun Mutlu Ailesi.
Aa, öyle mi?
<laughs>
Ne kadar da güzel bir isim olmuş.
Baba, bu resmi ben yapmadım. Ichcha yaptı. Baba, sana teşekkür etmek istedi. Çünkü resim derslerinin ücretini sen ödedin. O yüzden. Baba, ona söyledim. Neden gidip resmi sen vermiyorsun diye. Ama o çok utandı. Hayır, hayır dedi. Resmi sen verip benim yerime teşekkür et dedi. Ben de ona tamam dedim baba.
<laughs> İchcha'ya benim yerime rica ederim de, olur mu? Hı?
Baba çok tatlısın. <laughs>
Bugün Tapasya çok mutlu. Fransızca dersinden geldi ya, ondan, öyle değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Kızım Tapasya Fransızca derslerini çok seviyor.
Hadi kızım. Şimdi odana git ve çantanı hazırla. Okula gideceksin, öyle değil mi? Hadi bakalım.
Fransızca dersleri için teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Bu mutlu bir aile. Ama ben farkında olmadan bir adamı öldürdüm. Ona ve ailesine yardım etmeye çalıştım ama ailesi nerede yaşıyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu çok zor. Artık dayanamıyorum.
Dün gece üzgün olduğunu neden söylemedin bana? Yoksa Puşkar yüzünden mi üzgünsün?
Hayır. O yavaş yavaş öğrenecek.
Tabii yavaş yavaş öğrenecek de. Peki şu anda nasıl çalışıyor?
Evet. Ne? Nasıl olur? Her sene bu sözleşmeyi biz alıyoruz. O ihaleyi nasıl Bay Agarwal alır? Bana göre şartlar gayet iyiydi ve bizim firma en düşük teklifi verdi. Bu mümkün değil. Araştır çabuk, hadi araştır. Bana hemen haber ver. Evet. Tamam. Nasıl olur?
Onu ilk kez bu kadar gergin görüyorum. Şimdi Puşkar'dan bahsetmenin sırası değil.
Tik tika tik tak. Tik tika tik tak. Pakya, biliyor musun? Bugün çok mutluyum. Neden söyleyeyim mi? Yakında annem için 5000 rupim olacak. Annem buna ne kadar sevinecek göreceksin. Çok mutlu olacak. Pakya. Pakya. Neden üzülüyorsun? Bak, bugün sana yem getirdim. Al. Tink trink trink. Trink trink tink. Trink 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 trink. Trink trink.
Hey vay canına. Ne oldu? Bugün İchcha'cığım çok mutlu görünüyor. Ha? <laughs> Dur bir tahmin edeyim. Yine öğretmen sana aferin dedi galiba, öyle değil mi? Ha? <laughs> Biliyor musun İchcha, bugün ne oldu? Pijamalarını giydirirken kızımız ne dedi biliyor musun? Ha?
Ne anne? Ne dedi?
<laughs> Bana ne, biraz merak et. Söylemeyeceğim.
Söylesene anne, lütfen.
<laughs>
Söyle anne.
Gel buraya. <laughs> Ne dedi biliyor musun? Senin resmini Bay Thakur'a gösterdiğini söyledi. Biliyor musun Bay Thakur ne demiş?
Ne demiş anne?
İchcha'nın resimleri çok güzel olmuş. İchcha'nın resme karşı kabiliyeti var demiş. <laughs> Ne yapıyorsun?
Anne. Annemi çok seviyorum. Annemi çok seviyorum.
<laughs> Dur İchcha, dur düşeceksin.
Seni çok mutlu edeceğim.
<laughs> Dur kızım. <laughs> Dur yavrum dur.
İchcha başaracak de.
<laughs> Söyle İchcha.
Anne, sakin ol. Otur burada, sakın kalkma.
Tamam tamam. Hey. Yem var. Pakya.
Anne,
Bu ne?
sen aç.
Söylesene.
Sen aç anne.
Tamam.
Sürprizim nasıl olmuş?
Çok güzel. <laughs>
Beğendin değil mi? Vada pav. Sana aldım.
Annem bunu tek başına yemez. Önce prensesi yesin. Hadi İchcha'cığım. <laughs> Aa, İchcha? Bunun parasını nereden buldun?
Annem, sen bana günde 5 rupi veriyorsun değil mi? Ben onu harcamadım annem. Sen bana öğrettin ya, para biriktirmek gerekir diye. Ben de biriktirdim. Hadi tadına bak, nasılmış söyle.
<laughs> Hmm. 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 Çok lezzetli. Hem acısı da çok güzel.
Yesene.
<laughs>
Ne oldu? Öksürüyorsun.
Beni çok seviyorsun değil mi?
Hı
<laughs>
hı. Sen bitir.
Hayır, sen bitir.
Sen.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।